Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıfın birinci ünitesine başlıyoruz. İlk ünitemiz yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri olacaktır. Hazırsanız başlıyorum. Evet, dünyanın yüzeyini oluşturan en üstteki katmana ne diyoruz? Yer kabuğu. Bak, dünyanın yüzeyini oluşturan yüzey kısım neresi? Şu kısım değil mi? Bak şu kısım değil mi? Evet. Yani bir portakalı düşünün. Portakalın kabuk kısmı. Bizim neyimizmiş? Dünyamıza göre yer kabuğumuz. Tamam mı? Portakalın dış kısmı bizim, o dış kabuğu bizim neyimiz oluyor? Yer kabuğu oluyor. Eğer portakalı dünya olarak düşünürsek. Tamam mı? Portakalımızın dış kabuğu bizim neyimiz oluyormuş? Yer kabuğu. Evet, yani dünyanın da işte öyle bir kabuğu var. Biz bu kabuğa yer kabuğu diyoruz. En üstteki katman. Biz buna katman diyoruz ve bunun adı yer kabuğu oluyor. Yer kabuğu altında bulunan manto ve çekirdeğe göre. Bak görüyor musunuz? Manto ve çekirdek, iç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere ikiye ayrılıyor. Anlaşıldı mı? Manto, dış çekirdek, iç çekirdek. Yer kabuğu altında bulunan manto ve çekirdeğe göre oldukça ince ve kırılganmış. Neymiş? Yer kabuğu manto ve çekirdeğe göre. Çekirdek kaça ayrılıyordu? İkiye. Biri iç çekirdek, diğeri dış çekirdek olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunlara göre yer kabuğu daha kırılganmış. Yani çabuk kırılabilirmiş. Yer kabuğunun yapısını kayaçlar oluşturuyor. Kayaçlar manto katmanından çıkan, manto katmanından çıkan lavların soğuyup katılaşması sonucu oluşuyormuş. Kayaçlar nasıl oluşuyor? Manto katmanı. Manto katmanı neresi? Şu kısım değil miydi? Yani şu şurası değil mi? Bu kısımdan çıkan lavların, yani volkanik lavların soğuyup katılaşması sonucu oluşuyormuş bu kayaçlar. Kayaçlar birbirinden farklı renk, parlaklık ve sertlikte olabilir. Kayaçlar birbirinden farklı renk, parlaklık ve sertlikte olabilir. Bu durumun nedeni yapısındaki minerallerdenmiş. Kayaçların farklı renk, parlaklık ve sertlikte olmasının sebebi ne? Mineraller diyoruz. Tamam mı? Mineraller. Mineral. Anlaşıldı mı? Altın, bakır, demir gibi ekonomik değeri yüksek olan minerallere ise biz ne diyoruz? Maden diyoruz. Madem değil, maden. Tamam mı? Altın, bakır, demir gibi ekonomik değeri yüksek olacak. Mesela kız öğrencilerimiz neyi sever? Altını sever. Neden? Çünkü fiyatı yüksek. Veya bakır veya demir neden pahalı? Bir maden olduğu için diyeceksiniz. Tamam mı? Evet, devam ediyorum.
Burada da örnekleri vermiştim. Bak görüyor musunuz? Burada kayaçlarımız var. Bak burada madenlerimiz, minerallerimiz var. Bu da dünyamızın iç yapısı. Bunları incelemenizi istiyorum. Evet, şimdi madenler, altın madeni olarak örnekten başlayalım. Altın madeni, altın tarih boyunca insanoğlu için değerli bir maden olmuştur. Şu an bile değerli değil mi? Çünkü çok pahalı. Kuyumculukta, elektrik ve elektronikte, diş hekimliğinde, süslemede ve madalya yapımında resmi paralarda kullanılan bir maden türüdür. Çok bayağı işlevi var değil mi? Farklı sektörlerde kullanılabiliyor. Elektrik ve elektronikte, yani bu kablolar var. Bu sokak, e, sokak lambalarının yanmasında veya bir e, çamaşır makinesinin e, çalışmasında, daha sonra bir bulaşık makinesinin, bir buzdolabının çalışmasında aslında altından yararlanılıyor. O kabloların içlerinde bakır veya altın gibi madenler var. Resmi paralarda da kullanılıyormuş. Daha önceki imparatorluklarda resmi paralarda altın kullanılıyor. Veya madalya yapımında bir yarışma olduğu zaman okulumuzda ne oluyor? Birinci olana veya ilk üç dereceye girenlere ne yapılıyor? Madalya veriliyor. Bu madalyalar da altından da yapılabilir. Ancak ben hiç görmedim. Genellikle farklı türde madalyalar yapılıyor. Ama altından da yapılabilir. Özellikle bu futbol turnuvalarında veya Türkiye, e, Türkiye'de oynanan futbol takımlarının arasında yapılan turnuvalarda verilecek madalya altın olabilir. Evet, devam ediyorum. Şimdi bir de bor madenimiz var. Bor madeni tekstil, tarım, cam, seramik sanayisinde, bazı temizlik ürünlerinin yapımında ve uçak yakıtlarında kullanılan bir maden türü. Bak bayağı sektörde işlev görüyor değil mi? Camda, seramikte, tarımda, temizlik ürünlerinin yapımında, uçak yakıtlarında bile kullanılıyor. Ülkemizde bor madeni dünyadaki toplam bor madeninin yaklaşık kaçını oluşturuyor? yüzde yetmişini oluşturuyormuş bak. O kadar çok. Ülkemizde demek ki bor madeni en fazla. Tamam mı? O zaman en fazla bor madeni nerede bulunur derlerse direkt Türkiye diyoruz, tamam mı? Ülkemizde bor madeni dünyadaki tor-, toplam bor madeninin yaklaşık yüzde yetmiş ikisine eş, yüzde yetmişini oluşturmaktadır, tamam mı? Şurası yüzde yetmişini oluşturmaktadır demek istemiş. Şimdi biz borla ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu çamaşır tozlarını yapabiliyoruz. Bak görüyor musunuz? Beyazlar içinmiş bir de bu. Bak görüyor musunuz bor madenini? Bu şekilde yer alıyor. Biz böyle çıkarıyoruz bor madenini.
Gelelim demir madenine. Demir madeni ise otomobil yapımında, inşaatlarda, tren rayı ve köprü yapımında, bilgisayarların önemli parçası olan manyetik depolama alanlarının yapımında kullanılan bir madendir. İnşaatlarda çoğunlukla kullanılır değil mi maden bildiğimiz üzere? Evimizin yapımında neler, ne kullanılıyor? Demir kullanılıyor çoğunlukla. Daha sonra tren raylarında, köprü yapımında da kullanılabiliyormuş bu demir madeni. Şurada görüldüğü gibi. Evet, şimdi gelelim bakır madenine. Bakır madeni ise elektrik, inşaatlarda, ulaşımda, kuyumculukta, boya üretiminde, turistik eşya ve mutfak eşyası yapımında kullanılan bir madenmiş. Bakır genellikle, bak ne dedim ben size, bakır bizim inşaat sektöründe de en fazla kullanılan maden türlerinden biri, demir gibi. Elektrik de daha çok kullanılıyor. Çünkü o kabloların işlerinde, elektrik kabloların işlerinde ne var biliyor musunuz? Bakır madeni yer alıyor. Ulaşımda, kuyumculukta bile kullanılabiliyor. Mermer madenine bakacak olursak, bak burada görüldüğü gibi, görüyor musunuz mermer madeni nasıl çıkarılıyor? Mutfak tezgahlarında, süs eşyalarında, inşaat sektöründe, heykelcilik ve mezar taş yapımında kullanılan bir maden türü. Mutfak tezgahlarımızı biliyorsunuz. Mutfak tezgahlarında çoğunlukla mermer madeni kullanılır. Tamam mı? Mermer kullanılır. Mermer yapılır. Süs eşyalarında da mermerden yararlanabiliyoruz. İnşaat sektöründe de aynı şekilde. Heykelcilik ve mezar taş yapımında da kullanılabiliyor. Şimdi geçelim gümüş madenine. Gümüş madeni ise süs eşyası, kaşık, çatal ve takı yapımı, dişçilik ve fotoğrafçılıkta kullanılan bir maden türü. Bak görüyor musunuz gümüş madenini? Bu şekilde çıkarılıyor yer altından. Gümüş madeni hangi yerlerde kullanılıyor? Süs eşyası, kaşık, çatal ve takı yapımında, dişçilik, fotoğrafçılıkta da kullanılabilen bir maden türü. Çinko'ya geçelim. Çinko otomobil parçalarında, pillerin yapımında, televizyon ekran üretiminde, floresan lambalarda kullanılan bir maden türü. Bunun da bayağı sektörde işlev gördüğünü anlayabiliriz. Hangi sektörlermiş? Otomobil değil mi? Ondan sonra mesela ne oluyor? Evet, floresan lambalarında, televizyon ekran üretiminde bile kullanılabiliyormuş. Pillerin yapımında da özellikle kullanılıyor çünkü o. Unutmayın, çinko pillerin yapımında, televizyon ekran üretiminde, floresan lambalarda kullanılan bir madendir. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Birkaç defa tekrarlıyorum ki aklınızda kalsın. Evet, devam ediyorum.
Kurşun madeni ise radyasyonu en az geçiren metal olması nedeniyle zararlı ışınlarda korunmada ve akü yapımında kullanılan bir madenmiş. Radyasyonu bizde en az geçiren kurşunmuş. Kurşun madeni ve en az geçiren metal olması nedeniyle zararlı ışınlardan korunuyoruz ve genellikle akü yapımında da kullanılabiliyor kurşun madeni. Gelelim fosillere. Fosiller geçmiş dönemlerde yaşamış canlıların taşlaşmış kalıntı ve izlerine ne diyoruz? Fosil. Şu şekilde. Bak, geçmiş dönemde yaşamış ve ölmüşler, tamam mı? Bunlar ne oluyor? Toprakta kalıyorlar. Toprakta belli bir süre geçtikten sonra kalıntı ve iz oluşturuyorlar. Bak, bu taş şeklinde, yani kemiklerinden oluşan taşlaşmış kalıntı ve izlerine ne diyormuşuz? Fosil diyormuşuz. Fosillere kayaçlarda, buzullarda ve reçinede rastlanılabilir. Biz fosillere nerede rastlıyoruz? Kayaçlarda, buzullarda ve reçinelerde rastlanabilir. Tamam mı? Fosilleri inceleyen bilime ne diyoruz? Paleontoloji. Tekrar edelim. Paleontoloji. Paleontoloji. Bu alanda çalışma yapan insanlara ne diyoruz? Paleontolog. Tekrar edelim. Paleontolog. İnceleyen bilime paleontoloji. Bu bilimi inceleyen insanlara ise paleontolog denir. Fosiller öldüklerinde yumuşak kısımları çürüyerek yok olan canlıların kemik, diş, kabuk gibi sert bölümlerinin kum, çakıl, buzul ve reçine gibi dağ unsurlarının altında kalarak sertleşmesi sonucu oluşur. Şurada da aynı şekilde anlattım. Bunlar sert bir şekilde de eğer bir e, dağ unsurunun altında kalırlarsa ve sertleşiyorlar. Sertleştiklerinde ne oluşuyor? Bu fosiller oluşuyor. Bu taşlaşma binlerce hatta milyonlarca yıl sürebilir. Yani bir yıl iki yıl değil. Milyonlarca yıl sürmesi beklenebilir. Evet, devam ediyorum. Şimdi fosillere nerelerde rastlanabiliriz? Fosillere sadece kayaçlarda rastlanılmaz. Deniz dipleri, ağaç reçeleler, reçeleler veya buzullarda da fosiller bulunabilir. Buz kütlesi içinde mamut fosilleri, bitki reçinesi içinde böcek ve küçük sürüngenlerin fosilleri bulunmuş. Buz kütlesinin içinde neyi bulmuşlar? Mamut fosilleri. Peki bitki reçinesinin içinde böcek ve küçük sürüngenlerin fosillerini bulmuşlar. Anlaşıldı mı? Yani farklı yerlerde bulunabilir bu fosiller. Şimdi gelelim dünyamızın şekliyle ilgili konu anlatımına. Dünyamız şöyle düşünün. Şöyle bir yuvarlak bir şey çiziyorum, tamam mı? Bizim burası çocuklar kutup bölgeleri, tamam mı? Kutup.
Buralar bizim kutup bölgelerimiz. Ortadan çizgi çekiyorum, tamam mı? Burası ise bizim ekvatorumuz. Neyimizmiş? Ekvator. Tamam mı? Ortadan bir çizgi çektiğimizde bu bizim ekvatorumuz. Üstten ve alttan bir nokta aldığımızda bunlar bizim kutup bölgelerimiz. Tamam mı? Kutuplar çok soğuk olur. Şimdi dünyamız hep küre diyoruz. Tabii doğrudur. Ama aslında geoid bir şekli vardır. Geoid nedir hocam diyeceksiniz. Geoid ekvatordan, tamam mı? Ne olacak? Şişkin olacak. Tamam mı? Kutuplardan ise basık olacak. Nasıl? Bak, kutuplardan basık, yani içe doğru basık oluyor. Ekvatordan ise şişkin oluyor. Şu tarafa doğru açılıyorlar. Bir basketbol topunu düşünün. Hatta bir futbol topunu da düşünebilirsiniz. Üstten elimizle aşağı doğru itelim. Sizce ne olur? Top şu şekli almaz mı? Evet. Bak ne oldu? Buralar şişti. Şu ortası şişti değil mi? Buralar ise merkeze doğru yaklaştı. Yani biz bu şekle geoid diyoruz. Dünyamızın kutuplardan basık, ekvatordan biraz şişkince kendine özgü bir şekli olmasına geoid diyoruz. Unutmayın. Geoid neymiş? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Anlaşıldı mı? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Dünyamızın hareketlerine bakalım. İki türlü hareketi var. Bunlardan biri kendi ekseni etrafında dönmesi, diğeri ise kendi ekseni etrafında olacak. Kendi etrafı bir yörüngeyi takip ederek güneş etrafında dolanmasıdır. Şimdi iki tane hareket var. Biri dönme, biri dolanma. Dönme hareketi kendi ekseni etrafında dönmesi. Tamam mı? Şöyle düşünün. Kendiniz kendiniz etrafında dönerseniz biz buna dönme diyoruz. Eğer kalkıp siz kendiniz başka bir arkadaşınızın etrafında böyle dolanmaya başlarsanız biz de buna dolanma hareketi diyoruz. Bunu dünya ile açıklayalım. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapıyor. Güneş etrafında ne yapıyor? Dolanma hareketi yapıyor. Şöyle diyelim hemen. Bu bizim güneşimiz olsun. Bu ise bu güneş. Bu ise bizim dünyamız, tamam mı? Şimdi dünya kendi ekseni etrafında şöyle dönerse biz buna dönme hareketi diyoruz. Ama şöyle bir hareket yaparsa biz buna da dolanma hareketi diyoruz. Çünkü güneş etrafında dolanma hareketi yapıyor. Bu her iki hareket de batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersine. Saat yönü şu tarafa doğru akmıyor mu? Bunun tam tersine doğru giderse ne oluyor? Batıdan doğuya doğru gitmiş olur. Bu da dönme ve dolanma hareketinin yönünü veriyor bize. O zaman dönme ve dolanma hareketi batıdan doğuya doğru diyoruz ve saat yönünün tersinedir.
Anlaşıldı mı? Evet, devam ediyorum. Şimdi güneş dünyanın kendi etrafında dönmesine bağlı olarak gökyüzünde farklı konumlarda görülebiliyor. Değil mi? Güneş biz e, sabah doğarken bir farklı görüyoruz. Akşam batarken bir farklı görüyoruz. Öğlen bir bakıyoruz farklı görüyoruz değil mi? Farklı konumlarda görebiliriz gün içinde. Bu durumda da cisimlerin gölge boyları farklılaşır. Örneğin demiş, bir cismin gölge boyu güneş öğle vakti tam tepedeyken en kısa, yani şuradayken, güneş şuradayken ne oluyor? En kısa oluyor. Şu üç konumunu alıyor diyelim. Ama güneş akşam üzeri batarken veya sabah doğarken şu kısmı düşünelim. Bu kısımda ne olur? Şöyle, hatta şu dört sıfır oluyor. Tamam mı? Burası ise şu en uzun gölge boyunu oluşturuyor. O zaman şöyle diyoruz. Güneş öğle vaktinde tam tepedeyken en kısa gölge boyu, ama güneş sabah doğarken veya akşam batarken gölge boyu en uzun olur. Anlaşıldı mı? Tekrar ediyorum. Gölge boyu güneş öğle vaktiyken en kısa, ama sabah doğarken veya akşam batarken en uzun oluyor. Anlaşıldı mı? En uzunu sabah doğarken veya akşam batarken oluşuyor gölge boyumuz en uzun. Evet, devam ediyorum. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte, yani bir günde tamamlıyor. Ne demekse dünya kendi ekseni etrafında dönmüyor mu? Dönüyor. Biz buna dönme hareketi diyorduk. İşte bu, bu dönme hareketine ne diyoruz? Bir gün. Yani yirmi dört saatte tamamlıyor. Bu dönme hareketini dünya yirmi dört saatte, yani bir günde tamamlıyor. Bunun sonucunda gece gündüz ve günlük sıcaklık farkları oluşuyor. Mesela örnek veriyorum, sıcaklık farkı ne oluyor biliyor musunuz? Öğlen örnek veriyorum otuz derece ama akşam eksi iki derece, tamam mı? Birinde otuz derece, diğerinde eksi iki derece. Bak burada sıcaklık farkı oluştu. Çünkü bayağı sıcaklık düştü. Dünya güneş etrafında ise ne yapıyordu? Dolanma hareketi yapıyordu. Bu dolanma hareketini üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Neymiş? üç yüz altmış beş gün altı saat. Biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Yıl diyoruz. Bir yıl değil mi? Bunun adı aslında bir yıl. Bir yıl değil mi? Güneşin, pardon, dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu ne oluşuyor? Mevsimler ve yıllık sıcaklık farkları oluşuyor. Bu süre ise bir yıl oluyor. Yani üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor bu süreyi. Bu süre bir yıl veya üç yüz altmış beş gün altı saat. Bu dünyanın güneş etrafında dolanması sonucunda mevsimler ve yıllık sıcaklık farkları oluşuyor. Buradaki mevsimlerimiz oluşuyor. Yani mevsimlerden kastımız kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Evet, devam ediyorum. Evet, burada bitti. Ee, güzel bir anlatım olduğunu düşünüyorum.
Soru çözümleriyle birlikte bu üniteyi kavrayacağınızı temenni ediyorum. Lütfen beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayalım. Diğer ikinci ünite ve üçüncü ünitelerin de videoları gelecektir. Böyle kısa kısa konu anlatımları yaparak sizin pekiştirmenizi sağlayacağım konuların. Evet çocuklar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum.